Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle UPS güç kaynağından çıkartmış olduğumuz UPS trafosunun uçlarının tespitini nasıl yapıyoruz? Omaj ölçümü nasıl yapılıyor? 220 volt voltajımız hangi kablo ucundan veriliyor? Bunu nasıl tespit ediyoruz ve çıkış voltajları nasıl ölçülüyor? UPS cihazından çıkartmış olduğumuz UPS trafomuz var. UPS trafosunun üzerine baktığımız zaman fazlasıyla çıkış olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan hangisi 220 volt girişini temsil ediyor, hangileri ise çıkış voltajını oluşturuyor, bunu bulmamız gerekiyor. Öncelikle buradaki omaj kontrolünü yaptığımız zaman şuradaki 220 volt girişimizin hemen birinci ve sondaki sargıda olduğunu görebiliyoruz. Hemen omaj ölçümünü yapalım. Nasıl tespit ettiğimi sizlere göstereyim. Ölçü aletimizi omaj kademesine aldık. İlk sargıyla son sargı arasına bakıyorum. Hızlıca 27.2 ohm olduğunu görüyoruz. İlk sargıyla üçüncü sargıya bakıyorum. 24.7 ohm. Birinci ile ikinci pin uçlarına bakıyorum. 23 ohm yaklaşık görüyorum. Buradaki uçları kontrol ettiğim zaman, örneğin buradaki uca baktığım zaman yaklaşık 6 ohmluk bir omaj görüyorum. Hızlıca buradaki pin uçlarını kontrol ettiğim zaman hemen benim birinci ve dördüncü soketim pin uçlarında 27.1 ohm gibi bir omaj gördüm. Ve buradan da 220 volt alternatif gerilimi uygulamam gerektiğini gördüm. Şimdi buradan dikkatlice 220 voltumuzu uygulayalım. Buradaki boşta kalan pinlerden kaç volt çıkıyor bunu beraberce görelim. Enerjimizi verelim ve bu noktadan sonra dikkatli olmamız gerekiyor. Ölçü aletimizi alternatif moda açalım. Bildiğiniz gibi trafolar 220 volt alternatif gerilimle çalışır ve çıkışından tekrar düşük bir alternatif gerilim verir arkadaşlar. Hemen girişten uyguladığımız 220 voltu görüyoruz. Bakın 224, 223 voltu görüyoruz. Boşta kalan iki pinimizden kaç volt çıktığına bir bakalım. Boşta kalan iki uçtan 27 volt çıktığını görebiliyoruz. Hemen buradaki kalın kablo uçlarına bakalım. Buradan 6,5 volt çıkıyor. Hemen şu noktada bizim Boşta kalan ince kablo uçlarımıza baktığımız zaman gri kablolarda da yaklaşık 15 volt alternatif gerilim olduğunu görebiliyoruz. Çok fazla kablosu bulunan UPS tarzı trafolarda hızlıca omaj ölçümü yapın. Burada yüksek olan omaj kısmını bulduktan sonra buradan, örneğin biz buradan 27 ohm gibi bir omaj bulduk. Buradan 220 volt alternatif gerilim uyguluyoruz. Boşta kalan kablo uçlarından da kaç volt elde ettiğimizi alternatif voltaj kademesinde ölçerek bulabilirsiniz.